Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte slendrina the School oynayacağız. Arkadaşlar e, Slendrina'nın tüm serilerini oynayacağım demiştim. Sırada The slendrina the School var. Bakalım bunu bitireceğiz bu sefer. E, bundan sonra ne oynasak yorumlara yazarsınız. Bir sürü daha oynamadığımız daha çok oyun var. Yani daha oyunun ikisi var. Yani bir de Slendrina'nın evi var falan. Neyse çok uzamadan başlayalım abi play. Ha, bak bunda fark ettiyseniz bu Slendrina oyununda ekstrem varmış ha. Hep hard vardı. Biz tabi medium'da oynayacağız. Biz göt yemez. Yani şeyde oynamaya göt yemez. Bu ne lan? Sensitivity ne aga ya? Şunu biraz... Tamam. Şimdi nereden başlasak? Sağ mı sol mu? Sağ. Her zaman sağdan başlanır. Şimdi burada amacımız... Aa, anahtar buldum da. Burada amacımız şöyle pil miydi lan? Bu sigorta herhalde. Aynen. Sigorta bulacağız okulun içinde. Ananı. Oğlum daha yeni başladık moruk. Bekle ya. Tamam şimdi bir tane bulduk. Şu an iyi başladık şu an. Burası boş gibi duruyor ama ne olur ne olmaz. Şöyle aralara bakalım. Aman öyle bir yerlere koyuyorlar ki. Tamam sıkıntı yok aga. Bu ne lan? Allah Allah. Slender'ın şeyi gibi lan. Üstündeki kıyafet gibi gözüküyor orası. Bakalım burada bayağı büyük bir sınıf. Şuraları aç abi. Bir bok yok. Çok güzel. Ananı. Ya oğlum. Can, canımız bayağı gitti ya. Burada bir bok yok mu lan? O kadar büyük bir sınıf. Bari cam, cam şey verseydi. Cam verseydi bari. Neyse buradan bir tane bulduk. Ananı. Slender'e bir git la. Canımız düştü zaten bayağı. Şimdi bakalım burada ne var. Aha bak bir tane buldum bak, gözümden kaçmadı. Bak direkt sigortamı alayım ben. Güzel. İki oldu aga. Ee, burada başka bir şey yok ya. Aralara bakıyorum da yok. Tamam buradan da gidelim. Aa, anahtarı burada harcadık. Keşke harcamasaydık aga. Dur sağlık canını birazdan alırız. Buradan çıktığım zaman alırım. Kesin Slender'ına çıkacak ya. Ondan almayayım şimdi. Şöyle sıla aralarına bakayım da ne olur ne olmaz. Çıkıyor bazen. Ananı sikeyim. Tipini görmedim ama korktum. Güzel anahtar aldık.
Ama harbi bir bok vermedi lan. Bir de şöyle gidelim. Neyse cam barı alayım ben orada. Bak gördün mü? Şimdi alsaydım yine canım gidecekti. Bak yine fullledim. Beyin bedava oğlum. Buradaki tatlı düşmüş. Yani buradan da bir bok çıkmadı. İyi güzel. Aa bir de Slendrina'nın kaldırılan oyunu vardı lan. Asyum'du değil mi? Google Play'den kalkmıştı o. Onu da oynayacağım. Aşağı mı? Aşağıda ne var ki? He tamam. Üst kata çıkacağız o zaman. Aşağısı kilitliydi hatırlıyorsam. İnşallah bir bok olmaz. Bakalım. Bu sefer yine sağdan baş, soldan başlayalım bu sefer. Bu sefer soldan başlayalım aga. Hadi bakalım. Bari anahtar ver amına koyayım ya. Bari anahtar ver amına. Harbi bari anahtar versen çok iyi olurdu. Ha bak anahtarı boşuna harcadık. Aha Teddy. Teddy'yi buldum lan. Bu Teddy'yi yakacak mıydık? Ne yapacaktık lan hatırlamıyorum. Bu oyunu şimdi anlarız. Aa güzel. üç oldu güzel. Başka yok değil mi aga? Teddy'yi de bulduk. İyi oldu. Ananı. Karşımdaydı ha lavuk. İyi güzel aga. Hızlıca bitiriyoruz oyunu. Tamam burada da bir şey çıkmadı ya. Slender'ın en güzel oyunu hangisi lan? Yorumlara yazın arkadaşlar. Slender'ın en güzel oyunu. Abi bir tane daha buldum. dört. İyi bitiyor oyun. Tamam burada bakayım. Ama niye harcadım ki? Neyse zaten buraya bir daha gelmeyeceğiz. Slender'ın en iyi oyunu hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Bir git lan Slender'ına. Aslında bana göre bana göre hangisi güzel biliyor musun? Bence Asyum ya. Bana göre ama. Asyum ya da The Forest. Slender'ına The Forest çok iyiydi. Burada aha bak bir tane daha buldum. Bak nereye koymuşlar görüyor musun? Da bu tuvalet ne lan böyle? <laughs> Tuvalete sıçmışlar resmen her yerine. Burayı da mı sıçtınız lan? Ananı! Orospu çocuğu gel ağzıma gir lan. Gel ağzıma gir amına koyayım. Neyse canımız gittiği zaman buraya geleceğim. Burada cam barı var.
Aa, mutfağa geldik. Buralar açılıyor mu? Oha, her yer açılıyor. Burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. Hadi buradan çıkar. Aman can aldık. Buralar açılmıyor mu? Yok. Abi sekleri Slendrina. Buralarda yok. Bazen gözümüzden kaçıyor. İki saat arıyoruz ha. Bak şu taraflara da bakalım. Ba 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 nereye koymuşlar? Vay amına koyayım. Bak sikse aklıma gelmezdi bak. Şu tavanın içine koymuşlar lan. Tamam burayı da açalım. İki tane kaldı zaten. Oo bak burası toplanma alanı herhalde. Ha bak bir tane daha buldum. İyi güzel lan, oyun bitiyor ha. Başka yok. O zaman bir tane açmadığımız kapı kaldı. O da karşı herhalde. Bakayım böyle. Burada bir şey yok. Herhalde başka yok ya. Şuraya gitmedik karşıya. Canımız düşerse buraya geleceğiz. Yok lan biz buraya geldik. Harbi lan biz buralara geldik. Dur bir üst kata çıkayım bakayım. Üst katta ne var? Aa, sik Aa buldum lan. Tamam. Şimdi bak bu sigortalarla e, elektriği açacağız. Bu sigortalarla elektriği açacağız. Burayı açacağız yani. Şimdi aşağı en aşağı inmem lazım. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam oyunu. Şimdi en aşağı ineceğim. Sigortayı yani elektrikleri açacağız. Sigortayı koyup sekiz tane. Aynen tam burası. Bize anahtarı da bir tane verdi. Aynen bak. Şimdi abi bak bakayım şuralara. Ya burada ananı sikeyim. Ananı vurdu. Bir anda çıktı lavuk. Ee, şimdi şu sigortaları koyayım. Tamam hepsini koyduk. Şimdi abi ee, burada başka bir şey yok değil mi? Sigortayı taktık. Hatta şunu da alalım bari. Fullleyelim canımızı. Tamam şimdi en üst kata çıkacağız. Şimdi şeyi fullledik. E, canımızı da fullledik. Elektriği de açtık. Şimdi en üst kata çıkacağız. Hadi bakalım. Şimdi elektriği açtık. O kapı açılacak şimdi üstteki. E, bitti oyun ya. Başka bir şey kalmadı zaten. Bundan sonra ne yapacağız ki? Oo, bu ne? Burada resimler var. Bu nasıl resim lan? Ben çizsem daha güzel çizerim.
Harbiden bunları herhalde çocuklar çizmiş. Bu sondaki fena. Şimdi burayı mı açacağım lan? Slendrina yazıyordu kutuda. Kutunun üstünde. Ha, Teddy'yi buraya mı koyacağım? Teddy'yi koydum. Bu ne? Ananı. Ananı avradını sikeyim senin ya. Kızdı kızdı. Slendrina kızdı. Kapıyı kapat. Gelmesin bir daha. Korktum amına koyayım. Ananı. Ay amına koydum, sıfır çıkmaya başladı. Ha. Bak kızdı şu an. Resim aldık ya. Ne oluyor lan? Adam bizi aşağı attı. Slendrina yeme beni. Slendrina çok kızdı abi. Bu ne abi ya? Acaba şu kız Slendrina mı? Az siktir gitti lan. Bizim karakter herhalde korkudan bayıldı. Altına sıçtı yani korkudan herhalde. Ve bitti oyun abi. Bitti son. Evet arkadaşlar ee, şimdi Teddy'yi koyduk. Oradan resim verdi. Resimde de aşağı indik. Resme baktı. Sonra Slendrina kayboldu. Anlamadım, değişik bir sondu. Herhalde acaba o resimdeki kız hepsi bak çarpıyla gözüküyordu. Bir tane kız şey tipi gözüküyordu. Acaba o Slendrina mıydı ya? Olabilir. Güzel oyundu ya bu da. Bunu bitirdik aga. Şimdi artık diğer Slendrina oyunlarına geçeceğiz. Bundan sonra ne oynayayım abi? Yorumlara yazarsınız. Yani daha bir sürü oyunlar var zaten. Evet arkadaşlar, videodan sonra gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursunuz. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.